İyiyim sizi.
İyi vallahi. Kış alışverişi herhalde.
E biraz. Bir şeyler almıştım, onları değiştirdim. Yenilerini aldım. Bu sene kahverengiye sardım. Bakma üstümdeki olduğuna.
Evet.
Bir ufak tefek bir şeyler aldım.
Fiyatları nasıl buldunuz?
Ya orası pahalı değil. Çok pahalı değil yani. Her genel pahalılığı düşünürsek kabul edilebilir. Bir de ben çok e, düz şeyler giyerim. Aynı şeyi üstümde defalarca kez görürsünüz.
Hı hı.
Yani renklerle oynamayı sevdiğim için mesela bu ceket, bu şort, bilmiyorum kaç senelik. Habire giyerim yani. O yüzden
Kimi ekran yüzleri bir yandan giydiğini bir daha giymemeye özen gösteriyor. Ekran önünde falan.
ya gece için evet. Gece ya mesela atıyorum bir davet olduğunda ya da sahne olduğunda çok olmuyor.
Evet.
Herkes senden yeni bir şeyler bekliyor. Ama onda da eğer iyi bir modacıyla çalışıyorsanız, yani ben Tuğba Ergin'le çalışıyorum.
Günlük hayatta. Evet.
Orası her sahnede olduğumda yeni bir şey giyme şansım var.
Ma- marka
Ee, ama günlük hayatta ben marka giymem. Çanta, ayakkabı, mücevher severim ama kıyafete, yani kumaşa çok para harcamam.
Hı hı. Harcama. İndirimi takip edersiniz.
Ee, in, her zaman indirimi takip ettiğimi söyleyemem. Tabii ki ederim denk gelirse ama hani ihtiyacım da varsa gider alırım. Ama dediğim gibi ben çok düz giyinen bir kadınım zaten. Çok aykırı bir şeyler görmezsiniz benim üstümde.
Evet.
O yüzden de aldığım şeyler seneler, mesela üstümde ceket var, bu senelik falan.
Tuğba Ergin'le demişken e, geçtiğimiz günlerde sizin için çok anlamlı olduğunu düşündüğüm açıkçası. Kızınızla beraber podyuma çıktınız. Çok çok anlamlıdır herhalde sizin için böyle bir deneyim.
Çok.
Nasıl geç- gelişti acaba?
Benim yani benim içinde, su içinde, yağmur içinde çok özel bir geceydi. E, Cumhuriyet defilesiydi.
Evet.
Cumhuriyet kadınlarının <clears throat> sahne, özür dilerim, sahnede olduğu bir geceydi. Su da bir Cumhuriyet genç kızı olarak, bir Atatürk kızı olarak oradaydı. Bir beyaz tuvalet giydi. Bizim için çok büyüleyiciydi.
Yani sizin ayrı heyecanınız vardır herhalde. E, Su'nun ayrı heyecanı vardır bu anlamda.
Evet.
Nasıldı o deneyim onun gözüyle?
O çok heyecanlıydı. Bir de ben o gün burada çekimim vardı. Geç gittim. Yani defile başlamadan bir saat önce falan varabildim ancak e, Antik Kent'e. O sabah erken gitti ekiple beraber.
Evet.
Birazcık heyecanını yenmişti. İşte gittim, sonra şans öpücüğünü verdim ve sonra da büyük heyecanla sahneye çıkmasını bekledim. Benim için çok güzeldi.
Ünlü bir anne babanın kızı olduğu için yani bu tarz aslında deneyime sahip bir anlamda sizlerden dolayı ama böyle bir deneyimi bir anlamda yaşaması e, onun gözünden nasıl oldu sizler için?
Şimdi şöyle, su setlerde büyüdü doğru ama podyum başka bir şey.
Evet.
Yani biz daha önce kameralara çok alışık, size çok alışık, çok hoşlanmasa da biliyorsunuz küçüklüğünden beri saklanır.
Bambaşka bir deneyim. Evet. Kesinlikle.
Ee, ama hani bu işi biliyor. Ya karnımdaydı sahneye çıktığımızda beraber. Sonra işte ilk sete götürdüğümde iki aylıktı.
Dolayısıyla böyle büyüdü zaten. Onun hayatının bir parçası ama podyum, daha önce beni bir kere podyumda izledi ve çok heyecanlanmıştı.
Evet.
Şimdi kendi çıkınca bambaşka oldu tabii. Çünkü podyumun heyecanı başkadır. Orada siz siz olmaktan çıkıyorsunuz, bir kostüm taşıyorsunuz.
Evet.
O kadar başka duyguları değil.
Oyunculuk gibi de değil bakın, bambaşka bir deneyim.
Onun için de bir deneyimdi. Hem bence hoş bir hatıra olarak kaldı. Çünkü modellik yapmayacak, öyle bir niyet yok. Ama bence e, hepimizin hayatında güzel bir anı olarak kaldı.
Evet.
Onu hep hatırlayacağız. O fotoğraflara hep bakacağız. Ben bakıyorum bakıyorum gözlerim sulanıyor yani. Çok çok heyecan verici bir şey.
Süper bir deneyim gerçekten.
Hangi anne, hangi baba evladını böyle güzel bir şeyle gördüğünde duygulanmaz?
Hele ki yirmi dokuz Ekim tarihinde bir, böylesine anlamlı bir etkinlik.
Ee, bir de çok büyülüydü yani Dülük Antik Kenti'nde arkada muhteşem doğayla ve o e, kayalarla. Bir de e, görüntüleri izlediniz mi bilmiyorum ama Atatürk'ün sesiyle beraber bir e, hologramı çıktı.
Evet.
Ben orada bittim zaten. Bittim yani. Çok çok güzeldi, çok güzeldi.
Süper gerçekten.
Tiyatro devam ediyor mu? Nedir?
Ediyor, ediyor.
So-
Normalde bu hafta turnede olacaktı. Bir teknik sebepten ertelendi hoca. Ben de boş kaldım, alışverişe girecek vaktim oldu. Yoksa nefes almadan çalışıyoruz.
Evet. Ekran var mı, olacak mı?
T R T Türk'teyim. Hafta sonu, hafta arasıydı yayınım. Fakat çok ağır bir tempo. Ee, üç gün saatlerce, çünkü uzun iki saatlik bir yayın. Dolayısıyla girip üç gün çekim yapıp bant yetiştirip bir yandan diğer işlere koşup uçuruyorum. Şimdi hafta sonları yayındayım. Biraz daha çalışma tempom sakinledi.
Program ama yani dizileri bu anlamda sıcak bakıyor musunuz? Yani bir anlamda e, sosyal anlamda pek fazla vakit kalmıyor açıkçası. Hep hayıflanır bütün oyuncular.
Şu anda da yok zaten. Şu anda da çok vakit yok vallahi.
Ve ona rağmen bakın
Şu anda da yok çünkü bir sürprizimiz var. Yağmur'la bir YouTube kanalı geliyor.
öyle mi? Süper. Nasıl, format nasıl olacak acaba?
Göreceksiniz. Söylemem. Sürpriz.
Yani e, sohbet, e, evde geçen bir sohbet ortamı mı olacak? En azından bir ufak <laughs> spoiler alsaydık.
Bu kadarını söylemiş olmam bile bence bir spoiler.
Evet.
Ama çok, biz çok eğleniyoruz. Çeken ekip de çok eğleniyor. Umarım izleyenler de bizim kadar eğlenir. Biz çok çok keyif alıyoruz.
Süper.
Dolayısıyla vallahi hiçbir şey zaman yok. İşte diyorum ya, turne ertelendi de bir lokma alışverişe geldim. Şöyle hani bir giyindim, süslendim, kendime bir şey yaptım. Hakikaten hiçbir şeye vakit yok.
Hiç dizileri takip edebiliyor musunuz? Ya fırsat bul- bulabiliyor musunuz acaba?
Ediyorum. Şöyle fırsat bulamıyorum. Yayında izleyemiyorum. Çünkü genelde akşamları ya ben sahnedeyim.
Evet.
Yani ya sunuculuk yapıyorum ya tiyatro sahnesindeyim.
Evet.
Ya da hani bir lokma bir çalışmıyorsam belki bir arkadaşla çıkıyorum.
Evet.
Ee, ya da komşularımı görüyorum.
Dijitalden herhalde sosyal medyadan falan mı acaba?
Ee, benim en çok dizi seyrettiğim yer, tabletimi alıyorum, mutfağa köşeye koyuyorum. Ben mutfakta vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bir de şimdi mutfağım yenilendi, deliriyorum. Sürekli mutfaktayım.
Orada keyifli oluyor diyorsunuz yani.
Oraya açıyorum. Bir yandan yemeğimi yapıyorum. Bir yandan dizimi izliyorum. Orası benim alanım. Çok mutluyum.
Şu anda takip ettiğiniz hangi dizi var?
Bahar.
Ölüyorum. Çok eğleniyorum. Ve son bölüm çok heyecanlı bitti. Çok fena. Dün gece yarısı bitirdim çünkü. Geriden gelmiştim. Bu sezonu izliyor.
Yeni bölüm gelse de izlesem düşüncesindesiniz herhalde.
Evet ya ve tabii hafta bekleyeceğim. Daha çok var.
Sizi onu neye tutuyor? Yani De- Demet Evgar mı yoksa konusu mu?
Ya hepsinin oyunculukları, yani Demet başta olmak üzere hepsinin oyunculukları o kadar güzel ki.
Hepsi mi?
Mekanlar hoş, insanlar hoş, konular eğlenceli. Ben çok aşırı dram ve böyle karanlık işler çok sevmiyorum.
Evet.
Dürüst olalım.
Vurdulu kırdılı pek fazla.
Çok bana göre değil o işler.
Anladım.
Kızılcık Şerbeti seviyorum, çok eğleniyorum.
Atraksiyonu bol.
Evet, atraksiyonu bol.
<laughs>
Ee, daha Veliaht'a başlayamadım. Merak ediyorum ama izleyecek zamanım olmadı. Onu işte böyle bir başlayacağım.
Anladım.
Baştan gelecek. Kral Kaybederse seyrediyorum. Halit'e ölüyorum. Ee, sonra başka ne seviyorum? Ha bir de Kıskanma başlayacağım, daha başlayamadım.
Evet.
Onlara başlayamadım. Dediğim gibi zaten ben arkadan izlediğim için hani bir günde üç bölüm izliyorum mesela.
Evet.
O mutfakta açıyorum onu. Oo zaten bütün günü orada geçirdiğim için orada bölümleri de izlemiş oluyorum.
Daha da keyifli oluyor mutfak.
Sonra devamı da gece yatakta yanımda.
Evet.
Öyle idare ediyorum.
Son olarak e, karavan hayatınız vardı. Devam ediyor mu?
Zaman yok, zaman yok.
Ha yok.
Karavan duruyor.
Özlüyor musunuz peki?
Çok. Geçen gün Yağmur'a onu dedim ya bir vakit bulsak. Tabii şöyle bir şey oluyor. Yanlış anlamayın, şımarıklık değil ama hani yazın Çeşme'deyiz. İşte sezon başında ve sezon sonunda genelde tekneye kaçıyoruz. Çünkü Göcek'te sezon daha uzun.
Evet.
Hala denize giriliyor.
Doğru.
E, ancak kışın gitmek lazım ama geçen sene kışın iki oyun birden vardı. Hem e, Mutlu Aile Tablosu vardı, hem Kusursuz Dünya çocuk oyunu vardı. Dolayısıyla hafta sonları gündüz çalışıyordum. Çünkü çocuk oyunları öğlen oluyor. Dolayısıyla hani hafta sonu zaten beni evde kimse görmüyordu. Handikap. Mümkün değildi. Bu sene biraz daha.
Ama vaktiniz olsa herhalde.
Bir de geçen sene hani Su birazcık bizle geliyordu. Ona da uydurmaya çalıştık. Bu sene itibariyle kendisi bizimle hiç takılmıyor. Kendi hayatı var. Dolayısıyla kampa da gelmiyor. Hani şimdi suyu beklememiz gerekmiyor kampa gitmek için. Biz böyle bir gece bile boş kalsak kaçarız dedik karı koca ama daha o geceyi yakalayamadık. Gideceğiz inşallah.
Yoğunluktan dolayı. Çok çok teşekkürler.
İnşallah gideceğiz.
Ağzınıza sağlık.
Çok
Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdığınız için sağ olun.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.